Sen kalbinin sesini susturmaya çalışsan da, bu eziyeti ikimize de çektirmeye devam etsen de sana rağmen senden vazgeçmeyeceğim. Şimdi bana dilinle değil, yüreğinle söyle, yüreğinle. Neden istemiyorsun beni? Hı?
Çünkü... Çünkü ben... Ben size aşık falan değilim.
Sıla, sen ne diyorsun?
Vedat? Allah Allah. Nerede ki bu adam? Bakar mısın? Ee, Vedat Bey yerinde yok da nerede olduğunu biliyor musun acaba?
Vedat Bey sabah bir ara uğradı çıktı. Yemeğe gideceklerdi. Sonra aradı, eve gideceğini ve gelmeyeceğini söyledi.
Öyle mi? Teşekkür ederim. Eve mi? Ya nereden çıktı şimdi ev? Ya gider de o mektubu okursa ben biterim. Mahvolurum. Allah'ım Vedat inşallah o mektubu okumamışsındır.
Anne ben hazırım, bir an önce eve gidelim. Seninle konuşmamız gereken şeyler var.
Ha, olmaz olmaz olmaz. Yat bakayım sen. Hah, yat bakayım, böyle benim içime sinmiyor. Ört bakayım üstünü de. Cansu kızım sen şimdi bir iki saat daha dinlen, tamam mı? Ben bir gidip geleceğim, bir işim var.
Anne ben gideceğim diyorum ya, bırak.
Kızım benim hiç böyle içime sinmedi. Senin en az bir iki saat daha dinlenmen lazım. Yat bakayım. Ben şimdi doktorlara söylerim, sonra gelir sana bakarlar. Hemşirelere de haber verdim. Bir yere çıkmak yok ha, tamam mı? Ben işimi halledip geliyorum. Hı.
Anne!
Of! Bakalım Esin Hanım ne yazmış bize? Aa, aa, aman be! Allah kahretsin!
Zeynep! Apar topar çıktın evden. Merak ettim, neden çağırmışlar seni?
Emre çağırtmış. Bir geldim ki odasında Esin de var.
Ne?
O da şüphelenmiş Esin'in yemekteki tavrından da yüzleşelim diye çağırmış bizi buraya. Benim kendimi temize çıkartmam lazım Aslı, böyle olmuyor. Emre için değil, kendim için yapmam lazım bunu. Gidip hesabını soracağım.
Evine gitmeyeceksin değil mi?
Aslı ben gidip konuşmadıkça bu kötülüğün sonu gelmeyecek.
Saçmalama Zeynep. Ya ne diyeceğini zannediyorsun? Bak bu kadın seni yalnız yakalarsa ne yapacağı belli olmaz.
Korkma Aslı, bana yapacağı ne kaldı ki? Ben onun yüzünden hayatımın aşkını kaybettim ya.
Tamam madem gitmekte kararlısın. Ben de seninle geleceğim.
Hayır Aslı. Bu benim meselem.
Ay ne olmuş? Ay kaza mı olmuş? Ay, yürüyerek gitsem daha hızlı giderim. Al kardeş şunu, üstü kalsın. Allah kahretsin. Her şey beni bulur zaten. Kazası da beni bulur, trafiği de beni bulur.
Duydunuz işte. İstemiyorum sizi. Sevmiyorum. Çıkın gidin hayatımdan.
İnanmıyorum sana. O gün, hani sana içki içirdikleri gün, bana ne söylediğini hatırlıyor musun sen? Ama ben kelimesi kelimesini hatırlıyorum. Kelimesi kelimesini.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Şimdi lütfen gidin buradan.
Sıla.
Gidin diyorum size, gidin. Yoksa izimi bile bulamayacağınız bir yere ben gideceğim.
Ne yapıyorum ben ya? Olur mu öyle şey? Meltem yanılmış olmalı. Tarık böyle bir şey yapmaz.
Tarık?
Buraya kadarmış Sıla Hanım. Ne yapıyorsun be? Manyak mısın? İn şu arabadan, in!
Ben seni uyardım. Bir daha Sıla'nın etrafında görmeyeceğim seni dedim. Yine hangi hesapla buradasın ha? Yine ne derdin var Sıla'yla? Sıla! Aç kapıyı! Sıla!
Cengiz Bey?
Sana yuva yıkmanın ne demek olduğunu göstereceğim. Çekil.
Sen beni tehdit edeceğine git o sinsi köylü güzelinden hesap sor. Kulaklarımla duydum. Sıla Tarık'a olan aşkını itiraf etti.
Yalan söylüyorsun.
Hmm, yalan söylüyorum. Ya siz ne buluyorsunuz bu kızı ha? Tarık'la seni ne yaptı da böyle aptala çevirdi acaba? Deli olacağım ya, ben deli olacağım. Bir de geçmişsin karşıma o kız saf masum diye onu savunuyorsun. Senin o saf masum dediğin kız var ya, o kuyruğunu sallaya sallaya Tarık'ı baştan çıkardı. Benim yuvamı yıktı, huzurumu bozdu.
Ben senin söylediğin hiçbir şeye inanmam artık. Sıla'ya çamur atmak için o gazete haberini de sen yaptırmadın mı?
Evet ben yaptırdım. Yoksa arkamdan sinsi sinsi iş çevirmeye devam edecekti. Bak, sayemde foyaları ortaya çıktı. O kızın ne yere bakan yürek yakan olduğunu herkes görmüş oldu. Sen bana teşekkür edeceğine bir de gelmiş buraya beni tehdit ediyorsun. Kusura bakma Mehmet. Sen böyle susup oturabilirsin. Ama ben bu olanları yutmam. O sinsi Allah bilir Tarık'ın koynuna da girmiştir.
Ee yeter be! Sıla senin söylediğin gibi bir kız değil. Çabuk sözünü geri al. Geri al dedim sana.
Ne yapıyorsun ya? Manyak mısın sen? Bırak şu kolumu.
Sıla'nın o temiz adı senin ağzına hiç yakışmıyor. Bir daha onun adını ağzına almayacaksın, tamam mı? Yoksa seni rezil ederim. İnsan içine çıkacak yüzün kalmaz. Anladın mı beni? Anladın mı diyorum?
Anladım tamam. Bırak.
Hasta ruhlu manyak. Sen başına gelen her şeyi hak ediyorsun. Hasta. Ezik. Geri zekalı.